Merhabalar.
Merhaba hocam.
Ee, yine Her Şey Dergi'de bir aradayız. Ee, bu sefer Sanat Köşesi'ndeyiz. Nisan ayı Sanat Köşesi. Cervantes'in ünlü romanı Don Quixote'dan bahsedeceğiz. Don Quixote romanının Türkçe'ye çevrilmemiş bir bölümü var. Çevirmenler uzun çevirilerde dahi çevirmemişler bunu.
Neden çevirmemişler hocam?
Hoca. Çünkü o bölümde, Cervantes'in o romanının o bölümünde Don Quixote şeytanla karşılaşır. Ve karşıdan da böyle düşman ordusu gelmektedir. Üstlerine saldıracaktır Don Quixote. Şeytana sorar, bu karşıdan gelen ordu senin ordun mu der. Şeytan da ona der ki evet der. Benim ordum. İyi de der, o zaman niye Allah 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 diye bağırıyorlar? <laughs> O da der ki şeytan şeytan diye mi bağırsınlar?
Hmm.
İşte hocam o bölüm e, çevirilerde yer almamıştır.
Ha,
Hani niye Osmanlı'ya hakaret, Türklüğe hakaret gibi algılanmış.
evet.
Ee, böyle bunun gibi birçok çevrilmeyen birçok romanda bölüm var. Şimdi Cervantes bunu neden o bölüme ekledi? Çünkü Cervantes Osmanlı hapishanelerinde uzun bir süre yattı.
Midnight Express gibi yani.
Evet. Ee, o hapishanede yatmadan önceki olay şöyle gelişiyor. İspanya'da bu çok böyle önüne geleni düello yapan, kılıç kullanmayı çok iyi bilen birisi. Aşağı yukarı yirmi bir yirmi iki tane falan düellosundan bahsederler. Hepsinde en iyi şövalyeleri dahi yeniyor. Fakat bunların, bu ettiği düelloların sonuncusunda bir gün bir İspanyol soylusunun düellosu sırasında onu öldürüyor. Yani kılıç giriyor adam ama ölüyor. Yani bu elde olan bir şey değil. Adam ölünce İspanya kralı ben düelloyu yasaklamıştım. Nasıl düello edersiniz diyerek e, Cervantes'in sağ elinin kesilmesi emrini veriyor. Cervantes eli kesilmeden önce dostları vasıtasıyla oradan kaçıp İtalya'ya gidiyor. İtalya'dayken de Osmanlı ordusuna karşı toplanan bir deniz ordusuna yazılıyor savaşçı olarak. Savaşırken de çok da başarılı bir savaşları var. Fakat bir karşılaşmada böyle küçük toplar vardır. Hatta Fatih ilk planlarını çizdi derler. O küçük toplardan birinin misketi bunun sol eline çarpıyor. Sağ eli kesilmedi ama sol eli kopuyor.
Ha,
Ve orada Osmanlılara esir düşüyor, İstanbul'a getiriliyor. Önce Yedikule zindanlarında yatıyor. Fakat e, orada çok iyi bir mahkum olduğu için, yani oradakiler tarafından sevilen biri olduğu için iyi davranılıyor.
iyi.
Paşalardan biri görüyor onu. Bunun çok kültürlü, entelektüel biri olduğunu görünce paşa bunu yanına alıyor. İşte bu pazara, çarşıya çıkabiliyor. İzinli olabiliyor. Böyle özgürlükleri var. Sonra en sonunda da paşa bunu yolluyor İspanya'ya geri. Bu da İspanya'ya geri dönüyor. Ee, ve orada paşanın yanındayken başladığı Don Quixote romanını bitiriyor. O yüzden e, Cervantes Osmanlılarla münasebeti olan bir yazardır. Yani aslında Don Quixote romanının başlangıcı İstanbul'da yazıldı.
Hmm, enteresanmış hocam.
Hocam ya işte böyle. Evet efendim. Yeni bir sanat köşesinde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.